Ah, gel abi, gel tartışalım.
Geldim abi.
Gel baba gel.
Gel.
Geldim.
Ben ateist falan değilim.
Neden değilsin abi?
Değilim.
Ateist ol abi.
Ya niye ateist olayım ya?
Abi ateist değil. Ben Müslümanım, o ateist değil.
Ya ateist değilim.
Niye tartışmayacağız mı abi burada? Ateistten Müslüman tartışmayacak mı?
Tartışalım ama bana bir şeyler ispatla.
Neyi ispatlayayım?
Ha, şunu da diyorsan ellerimi arkada bağlayıp ben Müslümanım, sen değilsin, ben de Müslümanım.
Abi sen görmediğin şeye inanıyor musun?
İnandığım şeyler var.
Allah'a mesela inanıyor musun?
Evet.
Tamam o zaman abi. Hiçbir şey tartışamam.
Şöyle bir şey ama bununla insanları inandıramazsın.
Ne?
Mesela ne gibi?
Sen kulağın arkasını görebiliyor musun abi?
Allah var, inanın. Böyle bir şey yok.
Kulağın arkasını görebiliyor musun abi?
Şu an göremiyorum, evet.
İnanıyor musun kulağın arkasının olduğuna?
Var.
O zaman tamam, Allah'a da inanmalısın. Sen nasıl yaratıldın abi?
Böyle bir şey.
Bak şu binaları görüyor musun abi? Galatasaray Lisesi'ni görüyor musun?
Evet.
Galatasaray Üniversitesi.
Tamam, aynı.
Onu kim üretti? İnsanlar üretti.
İnsanlar yaptı.
İnsanlara ona kim yaptırdı?
Tam üretti aynı.
İnsanlar üretti. Bitti. Aldı. Tuğlayı üretti. Öğrendi, yaptı.
Tuğla'yı kim yaptırdı?
Bitti.
Tuğla'nın ham maddesi nereden geliyor abi?
Taştan.
Taş kim üretiyor?
Taştan, kumdan.
Taş nereden geliyor?
Kumdan.
Kum nereden geliyor?
Topraktan.
Toprak nereden geliyor?
Zaten kainatta vardı. Ama bunu yarattı dersen,
O zaman ben buna şaşırırım. Toprak kendiliğinden varsa ben şaşırıyorum abi.
sen eğer böyle basit bir şekilde anlatırsan birileri de çıkıp der ki ulan zaten kainat var, yıldızlar var, hadi galaksiyi anlat, hadi aradaki bu kadar ışın yılını bana anlat. Sen cevap veremezsen adam sana der ki ben ateist,
Ne der?
Anlatır mısın hocam?
sen gel.
Neyi anlatayım abi?
Onun dedikleri.
Mesela galaksiler arasındaki ışık yılını anlat bana.
Anlatayım abi. Galaksi yer ya.
Evreni anlat.
Evreni mi?
7 kat, 7 kat semayı anlat. Neden NASA 7 kat semayı bulamadı? Bunu anlat. İsim vermeyeyim. Ya abi ama gülersen bak sen beni dışlıyorsun. Ben adam neyi söylüyorum?
Ya mübarek. <laughs> Ne yapayım?
He. Şimdi ben diyorum ki şimdi
Adam şaşırdı ya.
Abi 7 kat semayı derken semai ne abi?
ben bir şey diyeceğim. Hangi sema? Semai ne?
Ha.
Sema ne?
Açıkla.
Sema, sema gök kubbe.
Açıkla. Tamam açıkla.
7 kat sema, gök.
Açıkla bana. Bana açıkla.
7 kat gök.
7 katı açıkla bana.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tamam. Öyle sayarak ben de 7'ye kadar sayabiliyorum abi bak.
7 kat var.
Bak bak 5 tane burada var.
Kur'an'da geçen 7 kat var.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bak bu. 7. 7. katmana geldim abi. 7'ye kadar sayabiliyorum.
Ama bunun var olduğunu iddia eden bazı arkadaşlar değil. Şöyle bir durum var. Sen bana çıkıp diyeceksin ki kardeşim 7 kat var.
Tabii. Ne diyeceğim abi?
Özür dilerim. Lafını kestim ama 7 kat olduğunun daha ilim bilmezken bizim Kur'an açıklıyor.
Tamam, çok doğru söylüyorsun.
Hocam bitirelim. Son kapatalım reis bak.
Reis ben de sana diyorum ki sen kısa kapatırsan adamlar sana diyecek ki bak konuşamadılar, kapattılar mevzuyu.
He. Kısa kapatacağız mübarek.
Ben bunu istem.
Kim diyecek abi bunu?
Bak
Ben merak
Hocam gel kardeşim gel.
o benden daha iyi biliyor.
Sen ayete mi bak?
Biliyor abi ya. Biz de onu diyoruz.
Ha, o benden daha iyi biliyor kimin kapatacaklarını. Edip Yüksel'i biliyor musun?
Hadi kamera
Edip Yüksel. Biliyorsun, videoda yaptın, izledim de zaten ben.
Ya dur bak.
Ya böyle bir model yok işte. Bunu yaptığı an sen İslamofobiye girersin.
Evet. Abi gel kardeşim.
İslamofobiye girmek istemiyorum.
İsmin neydi?
Deniz.
Ne güzel ismin var maşallah.
Eyvallah.
Kardeşim bu video yayınlanacak, izin veriyor musun?
Bayramın mübarek olsun. Kanaldansın. Sen burada reyting yapıyorsun, ben seni anladım abi.
Rating yapmıyorum abi.
Reyting yapıyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ben İslam'ı düşürmek istemiyorum. Ben istiyorum ki karşıma çıkan adamlar beni paçavra edip atsın. Desin ki ya gel sen gelmek istiyor musun?
Atsınlar abi, bir sürü delikanlı var burada. Evet. Kardeşim sen
Gel abi, gel kardeşim.
Şimdi ben diyorum ki az önce geldim, abimi çok sevdiğim için ben güveniyorum.
Abi.
Bakın yanlış bir tarafa sapmayalım dedim. Yani sen dersen ki 15 kat sema var, sana ateist çıkıp...
Hocam ayet-i kerimeyi okuyacaktın.
Abi Allahu Teala daha henüz ışınlama, ne bir teknoloji ne bir yani icat edilmiş bir cihaz yokken Allahu Teala insanlar cahilken, yani hiçbir şey bilmezken, yazmayı okumayı bilmezken gökyüzünden ayet indiriyor. Biz gökyüzün diyor 7 tabaka yarattık diyor. 7 tabaka yarattık diyor.
Doğru. Tamam.
Yani açık bir şekilde Allahu Teala bizim peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beyan ediyor. Yani bu böyle bir din varsa çıksın abi ortaya. Bu din tek dindir abi. Açıklamak istediğin, başka bir soracak istediğin soru varsa buyur abi.
Tamam, şimdi sen diyorsun ki
Benim Kur'an'ım diyor ki henüz bak teknoloji yok. İnsanlar cahil.
7 kat sema var diyor.
Evet 7 kat sema var diyor.
Ayet de sabit.
Ayette sabit yani.